Fiziksel olarak benim değişikliğim kendi belirtmiş olduğum gibi on on iki yıl önceki resimlerinden farklı bir yüz yapısına sahip olmam. E, burnum daha farklıydı. E, ben on iki on üç yıl önce ki burnumla şimdiki burnum arasında bir fark görmüştüm. Bunu yaklaşık olarak her yıl ki resimlerini çok dikkatli inceleyerek anladım. E, çenem de daha farklıydı. Ben bir akromegali hastası olarak çok erken evredeyim. Hocam da bunu söylüyor. Aslında benim hastalara önereceğim en önemli şey şu. Vücudunuzu tanımanızın ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz halde bize gelen sinyalleri çok doğru alıp doğru noktada buna karar verip sonuca gitmek için mücadele etmemiz. Ben gerçekten bu hastalık sürecini öğrendiğim ilk günden beri ameliyatımdan sonra da hep mücadele ettim.